Geçtiğimiz aylarda da yine bundle'ını paylaştığım Leartes iki tane yeni bundle oluşturdu. Bir tanesi Spacenova, diğeri de Starnova. Spacenova sadece Unreal Engine ve Unity Engine için geçerliyken Starnova Unreal Engine, Godot ve Unity için geçerli bundle'lar. Spacenova içerisinde 15'ten fazla asset paketi var. Normalde bu assetlerin değeri 2979 dolar iken laertes bunu 100 dolara düşürüyor. Ayrıca satın alırken de SN70 kodunu kullanırsanız, SN70 kodunu kullanırsanız 30 dolara Unreal ve Unity paketlerini alabiliyorsunuz Spacenova için. Starnova ise 2000 dolardan 50 dolara düşüyor. Yine SN40 kodunu kullanırsanız 10 dolar gibi bir ücrete bu Unreal, Godot ve Unity paketlerini satın alabiliyorsunuz. İçeriklerine bakarsak eğer şöyle hepsini bir hızlıca açalım ve inceleyelim. Benim de <laughs> yakın zamandır takip ettiğim Miami Club Mega Pack bence bu asset bundle'ının yıldızı. Çünkü biliyorsunuz biz de kanalda GTA Retro yapıyoruz. Retro bir GTA klonu yapıyoruz ve yavaştan böyle asset ihtiyacımız doğmaya başlıyor. Acaba alsam mı almasam mı diye düşünüyordum. Güzel oldu bu bundle'ın içerisinde verilmesi. Normalde tek başına 200 dolar değerindeymiş. İçerisinde arabalar, yollar, binalar ve Vice City'den <laughs> hatırladığınız Miami Club'ın iç mekanı var. İç mekanda ihtiyacınız olabilecek bütün assetler neredeyse içerisinde. Megapack'ler genelde birazcık daha yoğun yoğun bir proje oluyor. Sizler için projeyi indirdim. Hemen şöyle bir içerisinde de gezelim. Ne var ne yok. Sadece screenshotlardan çünkü anlaşılmayabiliyor. İhtiyacınız olabileceğini düşündüğünüz neler var? Hızlıca bir göz atalım. Şöyle yol parçaları var. İlk dikkatimi çeken o. Onun dışında arabalar var. Araçlar sürülebilir değil. Statik mesh'ler. Ama çok hızlıca sürülebilir hallerini de yapabilirsiniz. Kanalımda bir aracın nasıl sürülebildiğini gösterdiğim bir video var. Canlı yayın var. Araç sistemi diye aratarak bulabilirsiniz. Retro GTA serisi için yapmıştık. Aynı adımları kullanarak araçlarınızı yürütebilirsiniz ama belki ayrıca bir videoda çekebiliriz diye düşünüyorum. Onun dışında şu şekilde blueprintlerden oluşturulmuş binalar var. Yani siz de kendi parçalarınızı kullanarak binalar yapabilirsiniz. Onun dışında şöyle bir dış mekanı var. Gece kulübünün, Malibu Club'ın içerisine girdiğimizde de bir dans pisti, bar alanı, ofis alanları gibi yerler mevcut. Ezbere anlatıyorum çünkü dediğim gibi daha önce takibimde olan bir assetti. Şöyle de bir ofis alanı var. Ofis alanı çok şık, çok temiz. Biliyorsunuz zaten Leartes genelde AAA kalitede işler yapıyor ve yapmış oldukları bütün asset paketleri de Unreal Engine için best yapılabilecek en iyi şekilde pipeline'larını kuruyorlar, isimlendirmelerini yapıyorlar, klasörlendirmelerini yapıyorlar. Diğer Projeleri indirmedim, incelemeyeceğim ama aynı kalitede olduğunu söyleyebilirim. Diğer assetlerinde zaten önceki videolarımı izlerseniz eğer onlar da indirip incelemelerini yapmıştık. Toplamda 800 adet static mesh mevcutmuş. Bunun yanı sıra Post Apocalyptic American Diner Environment var. Bu da yine, bu pakette yine Unreal Engine 5.5'in yayınlanma announcement, yani duyuru videosunda kullanılan paketti. Hatırlarsanız eğer açıp izleyebilirsiniz. Asset paketleri Leartes'in işte kliplerde, oyunlarda, post prodüksiyonlarda sıklıkla kullanılıyor. Endüstride sıklıkla görebileceğiniz asset paketlerine sahipler. Bu da yine bildiğim, tanıdığım paketlerden bir tanesiydi. Bu bundle'la verilmesi güzel oldu. Üçüncü paketimiz Carnival Environment'ı. Yine böyle nasıl söyleyeyim, terk edilmiş bir karnaval, aktif çalışan bir karnaval gibi durmuyor açıkçası. Korku oyunlarınızda ve belki FPS oyunlarınızda kullanabilirsiniz. Third person oyunlar için hani paketin büyüklüğünü bilmiyorum. Çevrede ne kadar işte HDRI'lar, sahneyi kaplayan filler prop'lar ne kadar var bilmiyorum. O yüzden third person için belki bir soru işareti olabilir. Ama first person projeler ve korku oyunlarınız için bence ideal bir proje. İçerisinde 67 tane static mesh ile beraber AAA kalitede bir paket. Bir diğeri de Birinci Dünya Savaşı Beachfront, yani sahil tarafındaki savaş alanı. Birinci Dünya Savaşı için Megapack yayınladılar ama bu Megapack'leri daha bundle'larda görmedik. İlerleyen zamanlarda kesinlikle bundle'a eklenecek bir Megapack olacaktır diye düşünüyorum. Galiba bu projeyi Warzone'la beraber yayınlamışlardı. Call of Duty Warzone'la beraber yayınlamışlardı. Bir çıkartma oyununda da kullanılabilecek bir asset paketi gibi görünüyor. İşte barikatlar, silahlar, dökülmüş binalar, sahnelerinizi doldurabileceğiniz, başka projelerinizde de kullanabileceğiniz gayet detaylı bir paket. Sıradaki Haunted House, adı üstünde böyle nasıl söyleyeyim, perili ev diyebileceğimiz Türkçe'de. Görmüş olduğunuz üzere şöyle silüetler var, çatılar var. Olabildiğince böyle eskimiş, pörsümüş, yosun tutmuş bir ev bizi karşılıyor. Direkt adı üstünde, teması üstünde korku oyunlarınızda rahatlıkla kullanabileceğiniz bir proje. İçerisinde de 72'den fazla static mesh mevcutmuş. Bu paketi daha önce vermişlerdi ve kanalımda da inceleme videosu mevcut. Önceki leartes paket inceleme videolarıma bakarsanız içeriğine de bulabilirsiniz. Bir orta çağ oyununda kullanmak isteyeceğiniz, bir pazar alanında ihtiyacınız olabilecek zırhlar, meyveler, sebzeler, deriler, ya aklınıza gelebilecek ne kadar şey varsa içerisinde bulunduran bir ortaçağ pazar paketi.
Bir haber istasyonu, haber salonu, haber nasıl söyleyeyim stüdyosu. Hem ekranlar hem çalışma alanları, ofis alanları. Eminim stüdyosu da vardır. Bakalım Yeşil Perde stüdyosu var mı? Yeşil Perde stüdyosu yok ama işin operasyonunu götürebileceğiniz kısım diye düşünüyorum. Keşke böyle şey de olsaydı, bir tane stüdyoda olsaydı. Belki stüdyo başka bir pakette vardır. Onu ileride birleştirebiliriz. Ama görmüş olduğunuz üzere bir ofis alanı, yani ofis oyunlarında da kullanabilirsiniz. Simülatör oyunlarında kullanabileceğiniz bilgisayar ekranları, klavyeler, mouse'lar ve monitörlerden oluşuyor. Bunun dışında stilize paketler de var biliyorsunuz Leartes'in. Stilize cennet bahçeleri, Babil bahçeleri diyebileceğimiz bir paket. Çok güzel bir landscape'i var. Çok güzel bir su shader'ı var. Bunun dışında fantastik öğelere sahip de bina modelleri bizleri karşılıyor. Şöyle iç havuzlar, saunalar ve bir tane de karakter galiba. Birden fazla karakter, bir erkek bir de kadın karakter de bizleri karşılıyor. İki tane de Aztek şamanı ve köylüsü de mevcutmuş içerisinde. Gayet güzel. Ve belki retro GTA'da kullanamayız ama stilize low poly bir Cyberpunk City varmış. Açık dünya oyunlarınızda kullanabileceğiniz genelde Leartes biliyorsunuz modüler paketler yapıyor. Bu sebeple sadece bu şehir gibi görmeyin. Şehrinizi genişletebileceğiniz başka şeyler de var ve galiba karakterler de içerisinde. Leartes'in biliyorsunuz karakterleri de var. İşte ne bileyim kullanabileceğiniz skeletal mesh'li silahlar, araçlar da var. Bunların stilize versiyonları olduğunu bilmiyordum. Karakterler de çok hoş görünüyor. Karakterler de modülerse eminim çok çok iyi bir şekilde çeşitlendirilebilir, detaylandırılabilir. Manekin iskeletiyle riglenmiş ancak herhangi bir animasyon dahil edilmemiş. Bu tarz detayları aşağıda takip etmek güzel oluyor açıkçası. Ve Feudal Japanese Kalesi, sanki bunu incelemiştik diye hatırlıyorum. Kanalımda vardı diye hatırlıyorum. Olmayabilir, emin değilim ama buna benzer bir paket belki eşleştirebileceğiniz paketler vardır. Önceki asset bundle'larında bu şekilde bir feodal yapıdaki Japon kalesi bizleri karşılıyor oluyor. Bu bundle içerisinde Sekiro tarzı action RPG'lerde, onun dışında yine Japon temalı simülatör oyunlarında vesaire kullanılabilir diye düşünüyorum. Terk edilmiş kulübe Tropical Island için direkt zaten kendi adında survival <laughs> oyunlarda ve post apokaliptik dünyaya sahip diğer oyunlarınızda rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ada ve adanın içerisinde görmüş olduğunuz gibi araçlar ve kulübeden oluşan bir paket ve Asya balıkçı köyü bu şekilde yine birazcık daha karanlık temada. Dark Souls 2'de bir level vardı. Aynı böyle balıkçıların olduğu o level'ı hatırlattı bana.
Bayağı boğucu bir level'da oynayanlarınız varsa hatırlayacaktır. Birebir bana onu anımsattı diyebilirim bu pakette. Onun dışında şöyle silah modellerimiz var. 4K olacak şekilde handgunlar, yani tabancalar, shotgunlar. Aa, güzel bak, Retro GTA'da shotgun'ım yoktu. Belki buradan shotgun alabilirim. Onun dışında böyle melee silahlar, yani yakın dövüş silahları, yine post apokaliptik olacak şekilde ve modern bir şekilde tabancalarımız bizleri karşılıyor. Bu bundle içerisinde toplam 15 tane paket var. Dediğim gibi satın almak isterseniz şöyle purchase diyeceksiniz. Ben zaten satın aldığım için purchase again çıkıyor. 100 dolar görmüş olduğunuz üzere. Buraya gelip şunu bir remove'layalım. Şunu da bir remove'layalım. Buraya discount kodu olarak SN70 yazarsanız, apply derseniz fiyatı 30 dolara düşüyor. Bu Unity paketi için de geçerli. Ardından buradan tipi %0'a çekip satın almayı gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi buradaki paketlerin tamamını Unity içerisinde de alabileceğiniz bir Unity paketi de var. Bunun dışında bir de Starnova var. Starnova içerisinde sadece 5 tane paket var. Bunun fiyatı 50 dolar. Ancak şöyle I want this deyip SN40 yazarsanız ve apply'larsanız paketimiz galiba şurada şeyde kaldı. Şunu bir silelim. Aynen. Şunu bir silelim. Görmüş olduğunuz üzere 10 dolara düşüyor. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Daha uygun bir paket, daha küçük bir paket. Yine aynı şekilde Starnova'nın Godot ve Unity versiyonları da mevcut. Bunun yanı sıra daha önce açılan ancak sizin satın almayı unuttuğunuz belki olabilir. Supernova paketleri de var. Unreal Engine için zaten kanalımda daha önce incelemesini yapmıştım. O yüzden o videonun linkini aşağıya bırakıyorum. Şuradan da gidebilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere 40 dolara kadar düşüyor. Normalde bunun fiyatı 200 TL, 200 dolar. Ancak SN80 kodunu girerseniz bunu da 40 dolara satın alabiliyorsunuz. Yine dediğim gibi Unreal Engine, Unity ve Godot versiyonları var. İncelemesini aşağıdaki linklere bırakıyorum ve şuradaki bağlantıdan da gidip inceleyebilirsiniz. Sizlere bilgilendirmek benim görevim. Umarım faydasını görürsünüz. Umarım satın aldığınızda projelerinizde, oyun projelerinizde, görselleştirme projelerinizde kullanırsınız. Satın alanlar genelde memnun. Ben de çok memnunum. Bilgilendirmek istedim. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Sağlıcakla ve Unreal'la kalın.